Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ülke olarak büyük bir afet atlattık. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz ama hayat bir yandan da devam ediyor. Allah afet bölgesindeki bütün vatandaşlarımıza, rahmetli olanlara gani gani rahmet eylesin. Ailelerine sabırlar versin. Ee, yaralı vatandaşlarımıza sağlık, sıhhat versin. Şimdi dedik ki arkadaşlar, hayat bir şekilde bir yandan devam etmek zorunda. Acılarımızı e, yaşıyoruz. Ülke olarak yastayız. E, ancak hayatımızı bir şekilde de tekrar devam etmek zorundayız. Güçlü olmak zorundayız. Ayakta durmak zorundayız. E, bu yas gününde işlerimizi bir kenara bırakma şansımız maalesef yok. Yasımızı içimizde millet olarak hep beraber en derin şekilde yaşıyoruz. Yaşamak zorundayız. Hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Özellikle hayvancılıkta hayat devam etmek zorunda. Hayvancılıkta hayvancılık maalesef cenaze dinlemeyen, yas dinlemeyen, düğün dernek dinlemeyen bir meslek. Bu yüzden de hayvancılıkta yasımız da olsa, cenazemiz de olsa bir kenara bırakma şansımız yok. Hayvanlarımızı beslemek zorundayız. Etimizi millet için üretmek zorundayız. Sütümüzü üretmek zorundayız. Damızlığımızı üretmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi daha önceki sosyal medya hesaplarımda sizlerle bir video paylaşmış, şey, fotoğraf paylaşmıştım. Çanakkale Yenice'den Tanju Kaya kardeşime e, ithal damızlık gebe düve satış sözleşmesi yaptığımızı sizlerle paylaşmıştım. O mutlu haberi. E, nasıl bir çalışma yapıyoruz? Bu videoda kısaca sizlere onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Tanju'yu nasıl hayvan sahibi yaptık? Onu sizlere kısaca anlatmak istiyoruz Tanju ile birlikte. Şimdi bizim şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz işletmemiz Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimiz arkadaşlar. Merkezimizin adı Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezi. Merkezimiz İzmir Kiraz ilçesinde. Şimdi bakanlığımızın bize vermiş olduğu yetki arkadaşlar, bakanlığımız diyor ki siz firma olarak işletmenize sekiz ile on dört aylık arası yaşta boş düveleri getireceksiniz. Bu hayvanları Türkiye'de tohumlayacaksınız. Tohumladıktan sonra hayvanlarınız iki aylık gebe olduğunda da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına buradan damızlık düveleri kazandıracaksınız.
Biz de yurt içindeki yaptığımız satışlarda arkadaşlar sizlere en az beş adet olarak e, bu hayvanları, bakın burada şu anda görüntü, görüntüde olan hayvanlar bizim Avrupa'dan getirmiş olduğumuz boş düveler. Bunları gebeleştirip sizlere en az beşerli onarlı adetlerde kazandırıyoruz. Şayet talebiniz otuz iki ve katları ise otuz iki, altmış dört, doksan altı olarak giden siparişlerimizi de sizin gerek ekonomik gücünüz gerekse işletmenizin ithalat iznine uygun kriterlere sahip olması gerekiyor. Ekonomik gücünüz ve işletmenizin de fiziksel özellikleri ithalat izni almaya müsait ise sizlere direkt Avrupa'dan getirip hiç bu işletmeye uğramadan direkt sizin çiftliğinize getirip indiriyoruz. Ancak bu iki söylemiş olduğum satış şeklinin yanında bir tane daha satış şeklimiz var arkadaşlar. Şimdi Tanju'yla biz onu gerçekleştirdik. Siz bize önden siparişinizi veriyorsunuz. Bir tır otuz iki hayvan alıyor dedim. Bu otuz iki hayvanın on tanesine talip oldunuz. Hayvanlarımız henüz yurt dışında benim tarafımdan seçilmiş, rezerve edilmeye hazır olarak yurt dışında bekliyorlar. Bu arada siz benimle gelip ben yurt dışından direkt on tane hazır gebe durumda. Şu traktörümüz bir geçsin. Yurt dışından ben hazır gebe durumda hayvan istiyorum Savaş abi dediğinizde de sizlere yurt dışından direkt gebe düveleri rezerve ediyoruz. Buradaki işletmemize getirip indiriyoruz. Tabii ki önden ön rezervasyon sözleşmemizi imzalamış olmanız ve bu hayvanlarla ilgili ön kaporanızı yatırmış olmanız gerekiyor. Hayvanlar ondan sonra Türkiye'deki Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimize geldiği anda da sizleri davet ediyoruz. Hayvanlarınızı buradan gelip seçiyorsunuz. Seçimden sonra hayvanlarınız kırk ile altmış gün arasında burada millileşme süreci içerisinde misafirimiz olarak kalıyorlar. Ondan sonra da bu millileşme ve karantina süreçleri bittikten sonra sizlere teslim ediyoruz. Evet. Şimdi yanımda gördüğünüz arkadaşlar Tanju Kaya ve babası, neydi sayın abicim isim? Mehmet Kaya abimiz. Bu abilerimiz, bu kardeşimiz e, Çanakkale'nin Yenice ilçesinden, aynı zamanda Çanakkale'li olarak benim hemşerilerim. Şimdi kendisini kısaca tanıtmasını ve nasıl bir çalışma içerisinde olduğunu sizlerle birlikte duyalım bakalım Tanju kardeşim. Evet Tanju'cum, mikrofon sende.
Savaş abim merhaba, iyi yayınlar. Ee, şimdi biz daha önce de almıştık Savaş abiden. Memnun kaldık. İkinci tercih, ikinci seferde tercihimizi yine Savaş abiden yana kullandık. Ee, memnun olduğumuz için bu sefer de ithal yapalım dedik. Daha öncekiler yerliydi ama yerli olmasına rağmen çok Üstün bir verim aldık biz. E, aynı şekilde devam ettirelim diye süt üretimimizi e, geldik, sözleşmemizi yaptık, e, hayvanlarımızı seçtik. Şu anda karantinası bittikten sonra çiftliğimize indireceğiz hayvanlarımızı. Gayet de memnunuz yani Savaş abiden yana.
Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar duyduğunuz gibi e, Tanju kardeşime daha önce Çanakkale Biga'da bulunan işletmemizden on iki miydi on dört müydü?
on iki taneydi.
on iki tane e, hazır sağılır durumda inek vermiştim o zaman. Hepsi ilkine doğurmuş düveydi. E, oradan kendisine o hayvanları kazandırmıştım.
Sa- sağımlarına katıldık.
Evet, sağımlarına katıldı. E, hayvanların fiziksel özelliklerini, sağım özelliklerini, her şeylerini inceledi. Ondan sonra Biga'dan kendisine on iki tane hayvanı vermiştik. Şimdi sürüsünü büyütmek istediği için bu defa tercihini, abi ben direkt ithal hayvan almak istiyorum. İthal alacağım hayvanları da hazır gebe düve olarak almak istiyorum dedi. Doğru mu?
Doğrudur, evet.
Evet. Ondan sonra çalışmalarımızı da sağ olsun sosyal medya hesaplarımızdan takip ediyor. Bana böyle bir talebi ulaşınca dedim gel Çanakkale Biga'daki çiftliğimizde buluşalım. Oturduk, sözleşmemizi imzaladık, anlaşmamızı karşılıklı olarak yaptık. Ee, bundan aşağı yukarı on beş gün önce yurt dışından hazır hayvanlarım var, onlar gelecek dedim ki Allah razı olsun kendisi hayvanları hiç görmeden sözleşmeyi imzaladı. Doğru mu?
Doğrudur, evet.
Neye ne güvendin kardeşim, hayvanı görmeden seçiyorsun, imza atıyorsun ya sen de.
Abi biz e, daha daha <laughs> daha önce aldığımız için hani senin sözün al, fazlası var azı yok yani. O yüzden hani bir değil iki veriyor maşallah. O yüzden biz de sana güvendik yine. Tercihimizi sizden yana kullandık.
Ya hiç böyle bir şey olur mu ya? Hiç görmediğin hayvana sözleşme imzalıyorsun.
Abi sen e, siz zaten e, hani kendi çiftliğinize alırmış gibi seçim yapıyorsunuz oradan.
Bir de para yatırdın ya.
O yüzden biz de hiç gözümüz kapalı anlaşmamızı yaptık yani.
Evet, Allah razı olsun. Bana güvendiğin için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Ee, aynen Tanju'nun anlattığı gibi arkadaşlar sözleşmeyi imzaladık. Yapacağımız alışverişin yüzde yirmi beşini Tanju kardeşim sağ olsun sözleşmeyi imzalamamız, imzalamamızın ardından hemen bizim hesabımıza euro olarak yatırdı. Çünkü e, yurt dışından yapmış olduğumuz alışverişlerin hepsini Türk parasında hayvan satmadığı için euro bazında yapıyoruz arkadaşlar. İthal hayvan satışlarımızın hepsi euro bazındadır. Euro bazında anlaşma yapıyoruz. Ödemelerimizin de en başından en sonuna kadar tamamen euro bazında gidiyor. Fiyatı bir yere sabitliyoruz. Bir, bir euroya sabitliyoruz. Onun üstünden çalışmalarımız devam ediyor. Ödemeleri de arkadaşlar sözleşmeyi imzalarken yüzde yirmi beşini. Aha bugün şimdi Tanju kardeşim geldi. Buradaki yirmi bir tane Almanya'dan getirmiş olduğumuz gebe düvelerden istediği on taneyi seçti, ayırdı. Şimdi birlikte az sonra tutanaklarını yapacağız bu hayvanların. Yarın da bize Sözleşmeye istinaden ödemenin yüzde ellisini yapacak. Karantina süresi kırk gün elli gün sonra bittiğinde de hayvanlarını teslim alması için kendisini buraya davet edeceğiz. O zaman da ödemenin kalan kısmını kapatıp hayvanlarını buradan teslim alacak. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur abi.
Aynen böyle. Nasıl, hayvanları beğendin mi?
Hayvanlar çok güzel. Ee, boyları, postları gayet güzel. Yelin yapılarında hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ee, ayak problemi yok.
Evet.
Keyifleri güzel. Daha ne olsun?
Ve arkadaşlar şu anda bu hayvanlar çiftliğimize ineli üç gün oldu. üç gün önce yoldan geldi hayvanlar. Hayvanlar şu anda aslında yol yorgunu. Doğal olarak altı günlük bir yoldan geldikleri için vücut kondisyon yapıları biraz daha düşük. Çünkü hayvanlarda ciddi bir su kaybı var. Ee, yeni yeni hayvanlar kendine gelmeye başlıyorlar. Ee, <clears throat> o yüzden görüntüleri belki görüntülerde böyle açlık çukurları e, biraz içeri doğru çökük olabilir. Ama hayvan işte adaptasyon süreci dediğimiz şey zaten bu. Yani Türkiye'nin bu hayvan Almanya'dan kalktı geldi böyle dize kadar saman döşeli ahırlardan çıktı geldi böyle toprak <laughs> zeminli ahıra, <laughs> altında saman yok, bir tek toprak var. Şimdi de neye alışmaya çalışıyor? Altında yatak olarak yattığı şeyi yemeye çalışıyor. Adaptasyon sürecini tamamlayacak. Bizim ülkemizin önce havasına, sonra yemine, otuna, samanına, ondan sonra da adamına burada alışacak. Ee, bu adaptasyon süresini bizim çiftliğimizde tamamlayacak. Yani biz onlara saman yemeyi de öğreteceğiz. Toprakta yatmayı da öğreteceğiz. Adamı da öğreteceğiz. Ondan sonra da buradan sapasağlam bir şekilde hayvanları Tanju kardeşimize teslim edeceğiz inşallah.
İnşallah abi.
Şimdi gelelim Tanju kardeşimin babasının fikrini almaya. Onunla ben de yeni tanışıyorum. Daha önceki alışverişe gelmedi. Ben de yeni tanışıyorum. Ee, onun da bir fikrini alalım. Nasıl abi?
Hepsi çok iyi. Sağ ol. Allah razı olsun böyle iş yaptığınız için. Teşekkür ederim.
Beğendin mi hayvanları? Hemen kısa kesme.
Yani kısa kesimde çok güzel hayvanlar. Birbirinden iyi hayvanlar.
Evet. Beğenmediğin bir şey varsa söyle kardeş. Şunu beğenmedim, bunu beğenmedim.
Yok be, yok.
Biz bir avuç para vereceğiz buraya.
Hepsi çok iyi. <laughs> Hepsi çok iyi.
Yani bizim memleketimizdeki hayvandan iyi mi abi?
Beğendim. Başarılar var.
Ben onu öğrenmek istiyorum.
İyi, iyi. İyi.
Hani binlerce euro para verip bu hayvanları getiriyoruz. Onun elindekinin en iyisini almaya çalışıyoruz.
Tabii para verdiğini değiyor yani.
Değiyor değil mi?
Helal hoş olsun abi. Verdiğimiz para helal hoş olsun.
Yani hayvan yaşına göre e, boyu, boyu, kondisyonu, salı, uzunluğu, meme yapısı, ayak yapısı her şeyle kusursuz.
Aynen.
Çünkü elimden geldiği kadar Alman'ın olsun, Danimarka'nın olsun, İtalyan'ın olsun herkesin elindeki en iyiyi seçip getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Biz onlardan öpücükle para, şey, hayvan almıyoruz.
Parayla hayvan alıyoruz. Parayı veren ne demiş Nasrettin Hoca? Düdüğü çalar. Biz parayı veriyorsak en iyi düdüğü alacağız ellerinden abiciğim.
Biz de az olsun çok olsun dedik abi. Çok bakacağımıza az bakalım, temiz bakalım diye.
Değil mi?
O yüzden böyle bir yol izleyelim bakalım.
Evet. Arkadaşlar ee, gör, izlemiş olduğunuz Holstein gebe düveler anneleri, pedigrilerini ben tek tek okuyup inceledim. Ee, seçerken daha hayvanların ilk laktasyonda verdikleri süt miktarı dokuz tonla on bir ton arasında. Yani hayvanı üç yüz beş gün sağıyorsunuz, dokuz ton süt elde ediyorsunuz minimum. Bu ne demek? Yıl ortalaması otuz kilo demek. Yani fresh döneminde bu hayvan otuz beş kilo ile açılış yapar. Daha sonra otuza düşer. Daha sonra yirmi beşe düşer. yirmiye düştüğünde de kuruya geçer. üç yüz beş günlük süt elde ettiğimiz rakam dokuz ton, on ton, on bir ton. Tabii ki neye göre? Sizin hayvanı refah seviyesini yüksek tutmanıza, sağlığını iyi tutmanıza ve gıdalarını en iyi şekilde vermenize endeksli olarak. Bir de üstüne basarak söylüyorum, sağım hijyenine çok çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Holstein'lar özellikle mastitis yönünden e, sağım hijyenine çok ihtiyaç duyuyorlar. Gelişi güzel sağım yaparsanız, makinalarınızı düzgün yıkayıp temizlemezseniz, e, hayvanların memelerini sağım öncesi e, dezenfektanlarla, sağım sonrası dezenfektanlarla kapatma yapmazsanız maalesef Holstein'lardan çok fazla süre elverişli olarak verim alamazsınız. Ne kadar korursanız o kadar bu hayvanlardan verim alırsınız. Ben Holstein ırkını kime tavsiye ediyorum? Holstein ırkını beslemesini bilene, Holstein'ın gereksinimlerini bilene. Yani ben sadece siyah beyaza meraklıyım, ben çok süt almaya meraklıyım ama amatörüm diyorsanız Holstein'a bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Holstein'ı daha önce yetiştirmiş olmanız gerekiyor. Bunu da ben şuna benzetiyorum. Şimdi herkes otomobil kullanmayı bilir ama Ferrari kullanmayı bilmez arkadaşlar. Ferrari kullanmak başka bir şeydir. Yüksek süratli otomobil kullanmayı bilenler Ferrari kullanabilir. Yani bu hayvan da yüksek performans hayvanı. Yüksek performans hayvanının da gereksinimleri çok farklı olur. İhtiyaçları farklı olur. E, protein enerji dengesini sağlamanız çok önemlidir. Sağım hijyeni çok önemlidir. Hayvan konforu önemlidir. İşte bunların hepsini komplike olarak yapabiliyorsanız sütleri dokuz tonları, on iki tonları her şeyi bu hayvanlardan elde edersiniz arkadaşlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tanju kardeşim, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Abi bizim de bu kadar yani söylenecek bir şey bırakmadın yani her şey yani.
Hepsini sen söyledin ya.
Evet.
Mallar da zaten kendini sö- gösteriyor. Bir şey söylemeye gerek yok.
Evet. İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah abi.
Çanakkale Yenice'de e, Alman Holstein'larla bundan sonraki temsilcimiz e, Tanju kardeşim. İtalyan Holstein'larla da temsilcimiz İsmail kardeşim. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde beslemek nasip olsun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.